Merhabalar. Hayat sade ve sadece kendi yaptığımız hatalardan öğreneceğimiz kadar uzun değil. Kısa bir vademiz var. En iyi şekilde doldurmamız gerekiyor. Zamanımızı değerlendirmemiz gerekiyor. Mutlaka bir geliş sebebimiz var. Ama ne yapsak da doygun, güçlü, huzurlu ve potansiyelimizi ortaya çıkartacak bir hayat yaşasak. En önce kendimizden başlayacağız. Tamam, kendimizden başlayalım. Farkında olalım, şudur budur ama çevremizdeki insanlar en az bizi biz kadar etkiliyor. Çünkü duygular bulaşıcı. Siz ne hissediyorsanız karşınızdaki kişiye de o duyguyu geçiriyorsunuz, veriyorsunuz. Hatta empoze ediyorsunuz. Beklemeyip yapan insanlar kendini daha çabuk gerçekleştiriyorlar. Hatta ve hatta çevrelerindeki kişileri gözlemliyorlar. Onların hatalarına bakıyorlar. Yani akıllı davranıyorlar. Ama burada çok kritik bir kelime var. Yapmak. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Yani sen ne yapıyorsun? Yaptığımız kadarız, konuştuğumuz kadar değil. Hep olduğun yerden daha iyisi vardır. Çevremizi yine bizden bir tık üstte kişilerle donatmak veya gelmiş olduğumuz yerle yetinmeyip bizden daha üst seviyede olan kişilerin neler yaptığına bakmak, bulunduğumuz yerle yetinmemek de bizi hep bir adım öteye taşıyan şeylerden. Şimdiye kadar izlediğim pek çok videoda, okuduğum kitapta işte bir öz şefkat çok popüler olmuş bir terim son zamanlarda hayatımızda. Öz şefkatli nasıl olunur? Çocuğa işte bir öz şefkatli bir ebeveyn, kendine öz şefkat gibi bu terimi çok fazla duyuyoruz. Ve şu bir gerçek ki şefkat kesinlikle bize minnoş bir yaşam, bir minnoşluk, bir tatlılık vaat etmiyor aslında. Şefkat kendi içerisinde ciddi bir sınır ve disiplin barındıran bir şey. Size hemen şöyle bir örnek vereceğim. Çocuğunu bebekken aşıya götürmeyen bir anneye şefkatli bir anne diyemeyiz. O aşının yapılması gerekiyorsa ben bilakis şefkatimden dolayı çocuğumu aşı yaptırmaya götürürüm. Veya disiplin de sandığımız kadar tersten baktığımızda katı bir şey değil. Şefkat ve disiplin esasında bir araya geldiğinde bizi geliştiren, ileriye taşıyan bir şey. Yeni bilim ve teknolojiye açık olmak, işte belirli jenerasyonları sayıyoruz şimdilerde. Yok o, o jenerasyon artık bunlar zaten işin içine doğdu, tablete doğdular diyoruz. Hayır, bunun arkasına saklanamayız. Çünkü biliyoruz ki çocuklarda ve ergenlerde bile belirli bir yaşa geldiklerinde sırf dönemden geri kalmamaları için dijital okur yazarlıkları olsun diye belirli bir yaşta onların eline dijital tablet veriyoruz. Biz de bu teknolojiyi takip etmek durumundayız. Sadece tablet değil elbette. Yeni inovatif olan her şeye, yenilikçi olan her şeye biz de kendimizi açmalıyız. Jenerasyondan bağımsız bir şekilde.
Ve belki de en önemlisi, bunu sona bıraktım. Hep deriz ki kötü gün dostudur. Kötü gün dostları çok iyidir. Arkadaşlar ben bunu şöyle değiştirmek istiyorum. Bunu birkaç yazıda, kitapta falan da okudum. Kötü gün dostlarımız olsun ama iyi günde de bizi tebrik edebilecek yüreğe sahip dostlarının olması insanın hayatındaki en büyük zenginliği diye düşünüyorum. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Bol hata yapın, hatalarınızdan ders çıkartın ama çevreyi de bir gözlemleyin. Çevredeki insanların yapmış olduğu hatalarla daha çabuk ivme alabiliriz, yolu daha hızlı yürüyebiliriz. Sevgiyle kalın.